Merhaba arkadaşlar, A yüz bire yirmi sekiz Mart Cumartesi günü hangi tüketim ürünleri gelecek? Dikkatlice tek tek ve net bir şekilde inceleyelim. Tarabya telli eritme peyniri yarım kilo on beş liraya gelecek. Şokele kakao fındık kreması bir kiloluk paketiyle, büyük paketiyle on bir liraya gelecek. Öncü pul biber yarım kiloluk öncü pul biber on bir liraya gelecek. Torku üzüm pekmezi yedi yüz elli gram on iki liraya gelecek. Doktor Oetker Dark Kakao yüz gram beş lira yirmi beş kuruş. Çerezza sarı leblebi iki yüz gram üç buçuk lira. Jacobs Monarch Gold kahve yüz gram on beş lira. Çizmeci Time kremalı rulo gofret dört yüz gramı on liraya gelecek. Öncü domates salçası bin altı yüz elli gramlık paketiyle on dokuz lira. Mistral peçete iki yüzlü paket iki lira. Mistral cep mendili onlu paket iki buçuk, e, iki lira yirmi beş kuruş. Mendiva ıslak cep mendili ikili paket halinde gelecek. Her birinde on beş tane var. iki lira. Mendiva cep ıslak mendilin bir tanesi de bu arkadaşlar. Ve bir tanesi daha var. Islak cep mendili, beyaz sabun kokulusu. Hepsi tane tane ikişerli pakette iki lira olacak arkadaşlar. Fax sıvı sabun çeşitleri dört litrelik güllü, lavantalı ve okyanus kokulu arkadaşlar. Tanesi on dört liraya gelecek. dört kilogram sıvı sabun. Rexona kadın erkek deodorant çeşitleri yüz elli mililitre on dört lira. Pantene şampuan çeşitleri yarım litre kutularda, tanesi on dört lira. Dalan Sultan Hamamı güzellik sabunu beş kalıp yetmiş beşer gramdan beş kalıp var arkadaşlar. Limonlu fiyatı dört lira. beş kalıp sabun dört lira. Colgate Maximum anti çürük diş macunu yüz mililitre yedi lira yetmiş beş kuruş, yani sekiz lira diyelim. Colgate diş fırçası çeşitleri iki ayrı çeşit gelecek arkadaşlar. Mor ve yeşil olan bu mor çeşidi fiyatı yedi lira. A B C toz deterjan çeşitleri geliyor. Mavisi ve pembesi var. Bu mavi paket parlak beyazlar A B C Matik beş kilogram paketiyle geliyor. yirmi lira. Ariel sıvı deterjan çeşitleri geliyor. bin altı yüz elli gram otuz üç yıkama yirmi dört lira.
Çiçeğin bulaşık deterjanı dört kilogram on üç lira. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü ellili paket halinde, fiyatı otuz sekiz lira. A B C konsantre yumuşatıcı çeşitleri geliyor. yedi yüz elli mililitre dört ayrı ürün olarak geliyor arkadaşlar. Hepsi parfümlü. Tanesi altı lira. Cif sprey banyo mutfak temizleyici bir litre. Fiyatı on bir lira. Finish bulaşık makinesi parlatıcısı iki yüz elli mililitre sekiz lira. Finish bulaşık makinesi tuzu bir buçuk kilo sekiz lira. Yayla Osmancık yerli pirinç bir kilogramı yedi lira. Yalnız on T L üzeri alışverişlerde arkadaşlar bu pirincin bir kilosu yedi lira. Duru granül matik sabun geliyor yarım kilo. on lira üzeri alışverişlerde fiyatı yedi lira arkadaşlar. Evet, yirmi sekiz Mart A yüz bir kampanyaları bunlar arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu benim için çok önemli. Çünkü videolar arasında rekabet var. Bu videolar beğenilirse öne çıkması mümkün olur. Hepinize iyi günler diliyorum.